Sevgili kardeşlerim, rüyada evliya görmek hidayete ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel hal ve davranışlarına uymaya işarettir. Evliyalar Allah'ın dostlarıdır. Rüyada evliya görmek çok güzeldir kardeşlerim. Allah-u Teala'nın emirlerine, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o güzel ahlakına uymaya işarettir. Evliya görmek işlerinin hayırla yürüyeceğine, imanının artacağına ve din yolunda ilerleyeceğine delalet etmektedir. Rüyada evliya ile kucaklaşmak kardeşler, böyle selamlaşmak, yürümek, onlarla sohbet etmek veya onlarla namaz kılmak hep böyle hayra yorulur. Güzel şeylere yorumlanır. Allah dostları kendileri de güzel. Onları rüyada görmek de güzel. Allah ayırmasın dostlarından. İnşallah böyle sadıkane Allah dostları çok önemli ya. İnsan onlarla hemhal olmak çok güzel. Onlarla dost olmak, onlara evlat olmak çok güzel. Onların izinde yürümek çok güzel. Şah-ı Nakşibendler, Abdülkadir Geylaniler değil mi? Ya nice sultanlar var. Topraklarımızda, memleketimizde nice Allah dostları var. Ya Rabbim inşallah hizmetlerini hayırlı mübarek eylesin. Kardeşler, Allah'ın dostları olarak tabir edilen evliyaları rüyada görmek de dinde kuvvete işarettir. Böyle iyilik, kuvvet, hayır, bolluk, bereket, rızk, din yolunda hidayet, sünnet üzere amel gibi kardeşler, böyle kederden kurtulmak gibi maddi ve manevi güvene kavuşmaya kardeşlerim yorumlanmaktadır. Bunları sembolize etmektedir. Hocam diyor, ben rüyamda evliya mezarı gördüm. Evliya mezarları, türbeler falan. Üftade Hazretleri falan mesela değil mi? <laughs> Ya Emir Sultanlar. Bursa'nın evliyaları çok meşhur kardeşler. Evliyalarıyla meşhur Bursa. Çok güzel türbeleri var inşallah. Gitmediyseniz gitmenizi tavsiye ederim. Yolunuzu bir şekilde düşürün. İstanbul yine hakeza bir sürü Allah dostunun türbeleri var, mezarları var. Evliya mezarı görmek ne demek kardeşler rüyada? Böyle kalp safhasına ve dinde kuvvete işaret eder. Kalbinin insanın böyle güzel, mutlu, mesud olacağına ve dini yönden de kuvvetli bir adam, sağlam bir Müslüman olacağına kardeşlerim işaret etmektedir. Bu rüya uzun ömürlü olacağınız anlamında da tabir edilir. Böyle evliya mezarını ziyaret ederken ağladığımı görüyorum hocam diyor.
Bu hastanın iyileşmesine, eğer bir çocuk bekliyorsalar çocuk olacağına, yani evli bir insan çocuk olmasını istiyorsa evladı olacağına işarettir sevgili kardeşlerim. Aynı zamanda da mutlu bir hayat sürmeye de kardeşlerim işarettir. Rüyada türbe görmek, o da iyi amele işarettir türbe görmek. İyi amel yapmaya işarettir kardeşlerim. Evliyalara ait türbe görmek hayır ve iyilikte bulunmaya yorumlanmaktadır. Ayrıca kişilerin günahlarından tevbe etmesi gerektiğini belirtir. Yani bir ikazdır, bir uyarıdır. Kendine bir çeki düzen ver, bir tevbe et şöyle. Estağfirullah ya Rabbi ben pişmanım de. Yaptığım bütün hatalardan pişmanım. Keşke yapmasaydım. Affet beni ya Rabbi. İnşallah ben bir daha yapmayacağım. Tevbe etmeye kardeşler bir ihtardır ha, bir uyarıdır. Tevbe herkesi zaten uyarı. Aleyhissalatu vesselam Efendimiz Peygamberimiz, ben diyor günde 100 defa tevbe istiğfar ederim. Şimdi düşünün, Peygamberimiz 100 defa istiğfar ediyorsa sen ben kaç yüz defa istiğfar etmemiz lazım? He? <laughs> Ya. Evliya türbesi kardeşler böyle huşu anlamına gelir. Allah korkusu, efendim ilim sahibi, takva sahibi kimseler anlamına gelmektedir sevgili kardeşlerim. Hocam diyor ben rüyamda böyle bir evliya ile bir Allah dostuyla konuştuğumu görüyorum diyor. Kişinin rüyasında bir evliya ile konuşması sünnet üzere amel etmeye ve akıbetin güzelliğine işarettir kardeşler. Evliyayı özellikle rüyada böyle güzel bir halde görmek dünya ve ahiret saadetine işarettir. Hayırların kabulüne kardeşlerim işarettir. Ve bu rüya sıkıntıların sona ereceği, dertlerin biteceği anlamına gelmektedir. Rüyamda hocam diyor bir evliya mezarındayım, böyle ellerimi açmışım, dua ediyorum kendimi. Öyle gördüm diyor. Evliya rüyaları kardeşler hep iyi sayılır. Rüyada evliyaların mezarında dua etmek her zaman için hayra işarettir. Büyük saadet ve refahın yaklaştığını kardeşlerim müjdeler. Güzel akıbete, herkese karşı iyi olacağınıza ve arzu ettiğiniz şeylerin yerine geleceğine işarettir kardeşlerim.
Hocam diyor ben rüyamda evliya elini öptüğümü gördüm. Allah be, ne güzel görmüşsün. Rüyada bir Allah dostunun elini öpmek kardeşler, bölge halkının, bak sadece sana değil ha, yaşadığın yerdeki halkın erişeceği bolluk ve sevince işaret, biliyor musun? Ya halkın yöneticilerinden ve diğer insanlardan görecekleri iyi davranışa işaret. Evliyanın elini öptüğünü gören kimse korktuğu şeyden kurtulur. Mahzunluk görmez. Hakka yakınlığı kardeşlerim ifade eder. Hocam diyor rüyamda bir sanduka görüyorum. Evliya sandukası. Allah dostları kardeşler müjdeye, hidayete, peygamberimizin güzel hal ve davranışlarına uymak anlamında tabir edilir. Salih kulların sandukasını görmek iyilerden olmaya ve ilahi lütuf ve ihsana işarettir. Onun yolunda olmaya, onun alın yazısına paralel bir hayat sürmeye kardeşlerim işarettir. Rüyamda diyor evliya ziyareti yaptığımı görüyorum. Evliya ziyareti kardeşler büyük mutluluk ve rahatlığı ifade eder. Bu rüyalar dertlerin biteceği anlamına gelir. Rüyayı gören kimse maddi manevi güvene erer. Görmüş olduğunu kardeşler, evliyanın o görmüş olduğu türbesi eğer yakındaysa bir ziyaret etmeniz de gerekir. Öyle derler. Yani rüyada bir evliya gördün. Bildiğin, tanıdığın bir evliya. Örnek veriyorum, Aziz Mahmud Hüdayi'yi gördün. Nerede yaşıyorsun? İstanbul'da. Bir git bir ziyaret et yani. Diyelim Beşiktaşlı Yahya Efendi'yi gördün. Git Beşiktaşlı Yahya Efendi'nin kabrini bir ziyaret et. Eyüp Sultan'ı gördün. Git bir ziyaret et. Değil mi? Fatih Sultan Mehmet Han'ı gördün. Git bir Fatih Camisi'nde bir ziyaret et. Yani <laughs> ya Süleymaniye'de git bir ziyaret et. Orada hep Allah dostları. Kimi gördünse artık onu sen. Akşemseddin'i gördün. Nerede yaşıyorsun? Bolu'da. Orada bir git yani ziyaret et. Değil mi? Ya Emir Sultan, Üftade Hazretleri, hangi birini sayayım? Çok Allah dostu var topraklarımızda. Elhamdülillah. Elhamdülillah. Hay hay. Allahu Teala mübarek eylesin kardeşlerim. Allah mübarek eylesin. Güzel bir rüya. Sizler de rüyalarınızın tabirini merak ettiyseniz, ediyorsanız videomuzun yorum kısmına yazın. Sizin rüyalarınızın tabirlerini de paylaşırız inşallah. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Can kardeşlerim.